Arkadaşlar merhaba. AYT'nin ikinci ünitesi olan gazlar ünitesiyle devam edeceğiz. Şimdi bu ünitenin özelliği şu arkadaşlar, bu üniteden AYT'de mutlaka bir tane soru çıkıyor. Gazlar ünitesine baktığımızda gazlar ünitesi ilk olarak karşınıza TYT'de maddenin halleri ünitesinde 9. sınıfın 4. ünitesi gazlar konu başlığı altında çıktı. Ama orada gazların sadece size genel özelliklerini verdi. Ki şu an göreceğiniz genel özellikler ön öğrenme olarak karşınıza mutlaka çıkacak. Buradan sorularda zaten genel anlamda gazları anlayabilmek için karşınıza çıkıyor. Gazlarda arkadaşlar, gazlar ünitesi bir kere gözünüzü korkutmak istemem. Kolay bir ünite ama temelini anladıktan sonra, gazların davranışını anladıktan sonra gazlar kolay bir ünite. Diğer arkadaşlarınızdan ya da daha önce bu konuyu gördüyseniz mutlaka duymuşsunuzdur gazlar zor bir ünite diye. Arkadaşlar gazlar kolay ama gazlarda işlem kısmı zaten bir problem oluşturmuyor. İşlem kısmı gayet zaten karşınıza kolay bir şekilde çıkacak. Normal 4 işlemle oran orantıyla gazlardaki birçok soruyu çözebiliyorsunuz. Bunun dışında formüller var. Formülleri de dediğim gibi ezberden uzak bir şekilde size aklınızda kalacak şekilde anlatacağım. Fakat gazlarda yapmanızı istemediğim tek şey arkadaşlar, soruları ezberlemeye çalışmayın. Gazlar matematikteki problemler ünitesi gibi bir ünite. Problemler ünitesinde nasıl faiz problemlerini, nasıl oran orantı problemlerini ezberleyemiyorsanız, her soru için yeni bir çözüm geliştirmeniz gerekiyorsa gazlarda da durum aynı. Gazlardaki temel prensip şu. Gazların dediğim gibi davranışlarını, özelliklerini, formüllerini bilseniz dahi eğer yorum yeteneğiniz yoksa, yorum yapamıyorsanız gazlarda soru çözmeniz zor. Bunun dışında kalıp sorular var. Kalıp soruları zaten kolay. Bilgi içeren sorular var. O bilgi içeren sorular da kolay bir şekilde çözebileceğiniz sorular. Şimdi bir başlayalım. Dediğim gibi korkmayın, çekinmeyin. Gazları çok iyi şekilde öğreneceğinize eminim. İlk kısmımız şu. Gazların genel özellikleri. Dediğim gibi TYT'de de ön öğrenme koşulu bu. TYT'de gördünüz. Şimdi ikinci olarak göreceksiniz. Gazlar maddenin en yüksek enerjili, tanecikler arasındaki boşluğun en yüksek olduğu ve en düzensiz halidir. Maddenin temel üçüncü hali biliyorsunuz. Burada ilk olarak başladığımız şey şu. Madde tanecikli yapıya sahip. Bakın burada katı, sıvı, gaz üçü de tanecikli yapıda. Katılardaki tanecikler düzenli bir şekilde istiflenmişken, aralarındaki boşluk neredeyse minimumken sıvılarda bu boşluk tanecikler birbirinden uzaklaşmaya başlıyor. Gazlara gelindiğinde ise bu boşluklar en büyük halini alıyor. Gördüğünüz üzere gazlar bir hareketli, sürekli hareket halinde, aralarındaki boşluk çok fazla ve maddenin en yüksek enerjili, en düzensiz hali. En yüksek enerjiliyle neyi kastediyor? Düşünün, elinizde 1 litre su var. Bu suyu kaynatıyorsunuz, buhara dönüşüyor. Kaynattığınızda sizin verdiğiniz enerji artık maddenin kinetik enerjisi olarak maddenin iç enerjisine dönüştü. İşte bundan dolayı gazlar sıvıdan gaza dönüşürken ya da katıdan gaza dönüşürken o enerjiyi absorplayıp iç enerjiye dönüştürdüğü için maddenin en yüksek enerjili hali gazdır. Gelelim ikinci maddeye. Gazlar atom ya da molekül halde bulunabilir diyor. Genelde oda koşullarında konuştuğumuz zaman gazları ya moleküler Ya da atom halinde bulabiliyoruz. Ama burada dikkat etmeniz gereken yer şurası. Atom halinde, oda koşullarında atom halinde olan gazlar sadece soy gazlar. Helyum, neon, argon, kripton, ksenon bunlar soy gazların. Soy gazların monoatomik yani tek atomdan oluşacak şekilde bulunuyor gaz halde. Diğer kısımda ise molekülleri görüyorsun. Bakın bunlar elementel molekül. Yani hidrojen H2 şeklinde, Cl, Cl2 şeklinde molekül halinde bulunuyorlar. Bunun dışında karbondioksit gibi bileşiklerde gene molekül halde ama bileşik molekülü halinde bulunup gaz halde bulunacaktır. Buraya bakalım. Belirli şekil ve hacmi yoktur demiş genel özelliklerinde. Belirli şeklinin olmamasını biz sıvılarda zaten görmüştük. Sıvılarda belirli şekil yokken belirli bir hacim vardı. Ama gazlarda artık belirli bir hacmi de kaybediyor. Genelde ideal gazlarda bu konuşulur ama gazların kendi bir öz hacmi var. Madde olmadan gelen gazların bir öz hacmi var. Fakat biz bu öz hacmi ihmal ediyoruz. Yani siz bir kabın içine, bakın şurada gazları görüyorsunuz. Bu gazların kendine ait bir hacimleri var. Madde olmaktan gelen bir özellik zaten bu. Ama biz bu gazların öz hacmini almayıp şu kabın hacmini gazın toplam hacmi olarak kabul ediyoruz. Onun için öz hacim ihmal ediliyor. Kabın hacmi gazın hacmidir. Şuraya bakalım. Gazlar sürekli hareket halinde. Biliyorsunuz gazlar 3 hareketi birden yapıyor. Bu 3 hareket öteleme, dönme ve titreşimdi. Buraya baktığınızda arkadaşlar az önce bahsettiğimiz atom halinde bulunan gazlar yani soy gazlar sadece öteleme hareketi yaparlar. Dönme hareketini yapmazlar. Buraya devam edelim. Sürekli birbiriyle esnek çarpışmalar yapıyor. Bunu kinetik teoride uzun uzun anlatacağım size esnek çarpışmanın ne olduğunu. Gazlar sürekli halinde, hareket halinde. Bu okları ondan gösterdim. Bakın önce gidiyorlar. Başka bir gaz taneciğine çarpıyorlar. Arkasından gidiyor bu gaz taneciği gidiyor çepere çarpıyor. Ve sürekli hareket halinde hiç durmuyorlar. Şunu da eklemek istiyorum. Bir gaz taneciği başka bir gaz taneciğine çarptığında bu gaz taneciğin çarptığı gaz taneciğin hızı değişmeyecektir. Çok ayrıntı bir bilgi ama aklınızda olsun. Çoğu kitapta buna denk gelmemiştim. Tekrar ediyorum. Bir gaz taneciği başka bir gaz taneciğine çarptığında diğer gaz taneciği hız olarak bundan etkilenmiyor. Fakat doğrultusu değişecektir. Esnek çarpışma enerji aktarımının olmadığı, deformasyonun olmadığı çarpışma çeşididir. Gazlar sürekli hareket halinde olup birbirleriyle ve kabın çeperiyle esnek çarpışma yapacaklardır. Gelelim bir özelliğimize daha. Genleşme. İlk önce genleşmeyi tartışalım. Genleşmeye baktığınız zaman genleşme, hacimce büyüme, boyca uzama gibi genişleme anlamında kullanılan bir durum. Katılar biliyorsunuz ta fen bilgisinde bile öğretilmişti.
Madde ısınınca yazın kabloların, elektrik kablolarının uzaması, tren raylarının uzaması gibi madde ısınınca hacimce ya da boyca genişliyor ya da büyüyor. Ama gazlarda dikkat et, bu büyüme olmasına rağmen, yani gazlar hacimce genişlemesine rağmen tüm gazların katsayısı aynı olduğu için gazlar için genleşme ayırt edici özellik değil. Bak buraya dikkat et. Bahsettiğim şey şu. Gazlar genleşiyor fakat genleşme diğer gazları birbirinden ayırt etmene yaramıyor. Yani katılarda bunu görebiliyorsun. Katılarda genleşme ayırt edici özellikken gazlarda genleşme ayırt edici özellik değil. Devamında şu maddeyi inceleyelim. Gaz tanecikleri hareketi sonucu şurada bahsetmiştim. Kabın iç çeperine çarpıyorlar. Bu hareketlerin sonucunda şuraya çarpıyorlar ve çarpması sonucu bu çeperde bir basınç oluşturuyorlar. Katılardaki basıncı incelediğiniz zaman katılardaki basınç şuydu. Katılardaki basınç temas yüzeyiyle alakalıydı. Sıvılardaki basınca baktığınız zaman sıvılardaki basınç derinlikle alakalıydı. Katılarda. Sıvılarda. Gazlara baktığınız zaman gazlar kabın içinde tamamen homojen dağılmış durumda. Bu homojen dağılması şu demek: bütün her tarafa gazlar aynı basıncı uygularlar. Kabın iç çeperine çarpması sonucunda gazlar kabın etrafında bir basınç oluşturuyor. Devam edelim. Gazlar her oranda birbiriyle karışarak homojen karışım oluştururlar. Buradaki gazların aralarındaki boşluklar olduğu için diğer gazla çok rahat bir şekilde iç içe girebiliyor ve bir çözelti oluşturuyor. Bakın hava bir çözeltidir. N2 gazı ve O2 gazı birleşir, bir karışım oluşturur ki bu çözeltidir. Bu boşluklar vasıtasıyla kendi içinde bir çözelti oluştururlar. Her oranda da birbiriyle karışabiliyorlar. Doymuş çözelti, doymamış çözelti gazlar için mümkün değil. Sıkıştırıldıklarında, şimdi düşünün, elinizde şöyle bir pistonlu kap var. Pistonlu kabı hacim kısmında değineceğim. Bakın ben bu pistonlu kabı aşağı doğru itsem, şuradaki tanecikler şuna benzemeyecek. Yani hacimce daralma gerçekleştiğinde, hacmini azalttığım zaman, sıkıştırdığım zaman bu gazlar şekil olarak buna benzeyip birbirine daha çok yakınlaşmayacak mı? Yakınlaşacaklar. İşte gazlar sıkıştırıldıklarında aralarındaki boşluk azaldığı için tanecikleri birbirine bağ yapmaya zorluyorum. Ve bunun sonucunda madden artık gazdan sıvıya geçiş yapıyor. Yani gazlar sıkıştırıldıklarında sıvılaşabilirler. Tabii gerçek gazlardan bahsediyoruz. İdeal gazlarda göreceksiniz. Gazlar çözündüğü sıcaklığa ters, basınç ile doğru orantılıdır demiş. Şimdi şöyle düşünün. Kolanın içinde karbondioksit gazı var. Bunu geçen derslerde konuşmuştuk. Kola soğuk olduğu zaman daha asidik geliyor bize. Çünkü neden? Soğuk ortamda karbondioksitin çözünürlüğü artıyor. Bir örnek daha. Soğuk suyu da Karadeniz'i düşünün. Karadeniz'de hamsi popülasyonu çok fazladır. Bunun nedenlerinden biri de şudur. Karadeniz soğuk su olduğu için oksijen bakımından daha fazla oksijen içeren zengindir. Basınca bakalım. Aynı şekilde gene kolaya dönelim. Kola kapağı açıldığında bir süre sonra asidik açıyor. Çünkü karbondioksit artık çözünmekten Vazgeçiyor. İşte basınçla beraber gazların çözünürlüğü artarken sıcaklıkla ters orantılı. Ne kadar soğuksa gazların çözünürlüğü o kadar fazladır. Az önce değindim. Öteleme, dönme, titreşim hareketini yapıyor. Soy gazlar sadece öteleme hareketi yapacaklar. Aynı sıcaklıkta bulunan gazların ortalama kinetik enerjisi eşittir. Şimdi burası önemli. Neden önemli? Arkadaşlar sorularda bu direkt ezber bir bilgi. Eğer gazlar aynı sıcaklıktaysa sıcaklık kinetik enerjinin bir ölçüsüdür. İşte burada eğer gazlar aynı sıcaklıkta bulunuyorsa kinetik enerjileri de gazların eşittir. Öncüllerde şöyle sorular göreceksiniz. İki tane gaz verecek size. A gazı, B gazı. Bu gazlar aynı ortamda diyecek. Ve öncül olarak size şunu söyleyecek. Üçüncü öncül diyelim. Bu gazların kinetik enerjileri, ortalama kinetik enerjileri aynıdır diyecek. Hemen şuna bakacaksın. Eğer gazlar aynı ortamdaysa aynı sıcaklıktadır yorumunu yapacaksın. O zaman gazlar aynı sıcaklıktaysa kinetik enerjileri eşittir diyeceksin. Arkadaşlar gazların genel özellikleri böyle. Buradaki her bir özelliği gazların davranışında göreceksiniz. Bundan sonraki videoda şöyle bir durum var. Bu ünite gazların kimyasal özellikleriyle ilgilenmiyor. Bu ünite gazların sadece fiziksel davranışlarını inceliyor. Bizim 4 tane fiziksel değişkenimiz olacak. Basınç, sıcaklık, hacim ve mol sayısı. İşte bu 4 özelliğin birbiriyle ilişkisini inceleyeceğiz. Gazlar dediğim gibi şimdilik bu kadar yeterli. Bu özellikleri dediğim gibi tek tek konu içerisinde tek tek tartışacağız, tek tek konuşacağız. Ezberlemekten ziyade maddesel olarak anlamaya çalışın. Gazları anladığınızda zaten yavaş yavaş gaz sorularını çözmeye başlayacaksınız. Bundan sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.